Çok okuyacağız, değil mi? Evet. Şu an elinizde okuduğunuz kitaplarınız var, değil mi? Evet. Normal ders kitabınızın yanında mutlaka yanında bir tane okuyacağınız kitabınız olacak. Ben kendi ayağımla gittim. Bakın buradaki kapasiteyi gördüm. Hemen bir an önce toparlamanız lazım diye. Sizin memnun olmanız çok önemli. Siz seneye bunu daha da büyüterek götürmeniz lazım inşallah. İnşallah.
Yani beklentimin çok çok üstünde. Sizi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Size bir tane kitap hediye etmek isterim.
Sağ olun, sağ olun. Biz alalım.
Ben hediye edeyim size. Çoğu hediye ederim. Benden size hatıra olsun.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Hoş geldiniz. Nasıl? İyi değil mi?
Evet, iyi, gayet iyi.
Daha da büyüteceğiz İşte siz memnun olun.
İnşallah devamlılığını diliyoruz hep beraber.
Kapasiteyi artırdıkça bize ciddi bir potansiyel.
Mutlaka. Karşılıklı.
Aynen.
Karşılıklı ama gayet iyi, memnunuz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl, memnun musunuz? Birinci böyle inşallah. Memnun musunuz?
Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Yeriniz de çok güzel.
Ben yayın sahibiyim. Zengin Yayınları, Gaziantep yazarlarının kitaplarını temsilen ben burada teşkil ediyorum.
Güzel, tebrik ediyoruz. Katılım da iyi, yeriniz de iyi.
Evet, daha yazmadım. Bakacağız.
Bekliyoruz.
Mardin şiirini okuduk, konuşmamızı da dinlemiştiniz.
Evet, dinledim.
Evet.
Biz Antep bekliyoruz inşallah.
Bakacağız. Antep'i güzelleştirin, Antep hatıralar edinelim. Sonra yazacağız.
Elimizden geleni yapıyoruz. Oturup konuşalım, daha ne yapmamız gerekiyorsa yapalım inşallah.
Oldu başkanım.
Bu büyük bir keyif benim için. Yani çünkü
Kitap fuarının Gaziantep'te yapılmış olmasını da çok çok önemli buluyorum. Çünkü en büyük gücümüz yetişmiş insan gücümüz. Bizim petrolümüz yok, bizim madenimiz yok, bizim altınımız yok. Bizim madenimizde, petrolümüzde yetişmiş gençler. Yetişmiş gençleri yetiştirebilmek için de bütün fırsatları kullanmamız gerekiyor. Onları her yönden fırsat eşitliği vermemiz gerekiyor. Onların teknolojik yönden, altyapı yönünden en iyi öğretmenlerle desteklerken, en iyi altyapıyı verirken bir taraftan da bu fuarcılığı güçlü bir şekilde bölgenin ve Türkiye'nin en iyi fuarcılığına dönüştürmemiz gerekiyor. Şehrimiz 500 bin genç nüfusu olan bir şehir. Bakın bu noktada belki Türkiye'nin en güçlü potansiyeli olan şehriz 18 yaş altında. Bu gençleri nasıl yetiştireceğiz? Eline kalem vereceğiz, beynini geliştireceğiz, ruhunu geliştireceğiz. Manevi olarak onları her yönden kafa olarak yetiştireceğiz ve yarınlara hazırlanacağız. Eğer bugün bunları yapmazsak yarın birçok şeyden şikayet etmeye devam edeceğiz. Bugün yaşadığımız birçok sorun da bir sonuç. Terörde bir sonuç, şiddette bir sonuç, hastalıkta bir sonuç. Bundan mücadele edebilmenin yolu da koruyucu önleyici tedbir. Biz koruyucu önleyici tedbirlerin en önemlisi de okuma olduğunu, öğrenme olduğunu biliyoruz ve ilk emri oku diyen bir medeniyetten, bir inançtan geliyoruz. Kendimizi geliştirmemiz, çocuklarımızı hayata hazırlamamız ve çocuklarımızın ufkunu ve vizyonunu dünyadaki en iyi ufuk ve vizyondaki çocuklarla yarıştırmamız lazım. Bu çocukları nasıl eğitirsek bu cevherden o kadar güzel sonuçlar elde edeceğiz. Ben inanıyorum ki bu ilkini yaptığımız ve bu büyük bir potansiyeli teşvik ettiğimiz şehrimizde yarınlar ve gelecekteki fuarlarımız çok daha kuvvetli olacak. Çocuğun iyi matematikçi olmasını istiyorsak önce iyi okutmamız gerekiyor. Kelime hazinesi güçlü olmayan çocuk sorun çözemez. Matematiği de başarılı olamaz. Bu işin panzehiri okumadan geçiyor. Biz de bu gençlere bu fırsatı veriyoruz. Katılımdan dolayı da çok mutluyum. Görüyorsunuz her yaş grubu burada ve hepsi çok memnunlar. İnşallah daha da kuvvetlendirerek devam edeceğiz. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak yol yapmak, elbette konut yapmak, yeşil alan çoğaltmak çok önemli ama Fatih Sultan Mehmet'in Han'ın çok önemli bir sözü var. Diyor ki bir yönetici kanalizasyon yapmalı, Altyapı yapmalı, ev yapmalı ama çok sayıda da kütüphane açmalı diyor. Fatih Sultan Han'ın o gün gördüğü, o çağda gördüğü o vizyonu bizim torunlarımız olarak da çok fazla kütüphane açarak geleceğe taşımamız gerekiyor. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Dün itibariyle fuarımız açıldı. İlk kez düzenleniyor olmasına rağmen Büyükşehir Belediye'mizin ve Sayın Bakanımızın çok yoğun desteğiyle müthiş bir başlangıç yaptık. Dün birinci gününde 13 binin üzerinde ziyaretçimiz, kitap severimiz fuarımızı ziyaret ettiler. Bugün yine sabah saatleri itibariyle çok yoğun bir ilgi var. Bu Gaziantep'in ne kadar doğru bir destinasyon olduğunu ve Gaziantep insanımızın da kitaba, okumaya ve kültüre ne kadar meraklı olduğunun da en temel göstergelerinden bir tanesi oldu. Hedefimiz TÜYAP Fuarcılık Grubu olarak önümüzdeki senelerde de yine Sayın Bakanımızın desteğiyle fuarımızı daha da fazla ölçeğe, daha da büyük ölçeğe kavuşturmak ve daha da güzel işler yapmak. Biz desteğinden dolayı Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Şimdi disiplinli çalışınca, güzel bir şekilde hazırlanınca hiçbir sınavdan korkmaya gerek yok. Değil mi? O yüzden de buralar önemli, fuarlar önemli, katılım önemli, sizin kendinizi yetiştirmeniz önemli. Hangi bölüme gitmek istiyorsanız ona göre hazırlık yapmanız gerekiyor. Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür
Buraya gelmeniz, katılmanız da bu işi başaracağınızı gösteriyor. Tebrik ediyorum.